Net asgari ücret 2023 yılında
Evet arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yeni asgari ücreti açıkladı. Yeni asgari ücret 2023 yılı itibariyle net 8.506 TL, brüt 10.008 TL oldu.
inşallah değerli arkadaşlar,
Erdoğan beklenmedik bir durumla karşılaşırsak asgari ücrette ara bir düzenleme yapmaktan kaçınmayız dedi.
anlıyorum. Net asgari ücret inşallah 8500 lira.
Ayrıntılara bir bakalım ne söylemiş.
Net asgari ücret 2023 yılında inşallah değerli arkadaşlar, anlıyorum. Net asgari ücret inşallah 8500 lira olarak aramızda mutabık kaldık. Öyle mi?
Evet. Sağ olun.
Cumhur İttifakı erdem, irade ve cesaretle Türkiye şahlanışının adıdır.